Orospunun evladı. Ananın amından sokayım, götünden çıkartayım, İstanbul'a üçüncü köprü diye dikeyim seni orospu çocuğu. Ananın amında altmış iki tane tavşan yapayım, tavşana yalattırayım ananın amına orospunun evladı seni.
Sus bir dakika, bir dakika sus. Sergen bir saniye bir sus bak.
He konuşsana amına koydumun evladı, muteledin mi beni? Dur şimdi bak
Amına
Sergen bir dakika
venti
kodum oğlum.
sussana.
kaybettim amına koydum.
Şş, Halil niye küfür ediyor oğlum adama?
Metin açmış, oraya yazmış.
Adama niye Halil küfür ediyor? Ben onu çözemedim.
Ne oldu amına soktum evladı he?
Ya kimse küfür etmedi Sergen.
Dur şimdi. Amına ırzını siktimin çocuğu, konuş topmuş ananın amını sikeyim.
Sergen tamam Sergen sus lan sus.
Konuş lan orospu çocuğu. Amına soktumunun uzaylısı seni. Ananı kimler sikti senin öyle böyle bir çocuk çıktı amına. McDonald's'ın yeni simgesi amına koyayım. Kaşları yapsan üçüncü köprü amına koyayım. O nasıl bir kaştır? Üç dönüm kaş olur mu amına koyayım? Seraya bıraksan tarımcılar zengin olacak orospu evladı. Senin kaşını maşını sikeyim ben. Amına kaşlarınla sakallarını birleştirmiş şekil yapıyor. Amına koydumunun evladı. Maymun götü gibi suratı var, türlü türlü huyu var orospu çocuğunun. Anasını siktimin evladı. Konuş oradan, basıp basıp çekme elini ayağını beş parmağını sikerim. Amına koydumunun amcık ağzısı seni. Konuşsana lan P K K'lı orospu çocuğu, dağdan yuvarlanmış gelmişsin amına koydumunun piçi.
Orospu çocuğu Allahsız olup duruyor kendine.
He? Dur şimdi ben dinliyorum seni, açıyorum hoparlörü he.
Amına kodum oğlu.
Şimdi söyle amına kodumun çocuğu.
Allahsız orospu çocuğu seni.
Söyle o sesini siktim evladı.
Çık lan vent'e çık. Hadi geçin bizim vent'e geç.
Şimdi heh konuş. Konuş amına kodumun çocuğu, konuş hadi.
Analarını sikeyim oğlum. Amına kodum ne oldu?
Konuş hadi konuş, bu kadar mısın orospunun evladı? Ananın amına klavyeyi sokayım sokayım çıkartayım zevkten bayılsın.
Amına kodum oğlum.
Orospu çocuğu konuş konuş, muteleme beni, ananı kitabını sikerim senin.
Oğlum adamın çocuklar adamın anasını siktim Allahsızın.
Ananın amına cami diker içinde ezan okurum, adamın asaplarını bozma, ananın amında mevlüt veririm amına koyayım.
Küfür amına kodum oğlum. Sırma saçlı
Hem de pilavlı hacı, anlıyor musun?
Küfürlü konuş lan Sergen.
Orospunun çocuğu seni.
Kestik ağzını siktim orospu çocuğu seni.
Konuş, adamın asaplarını bozma. Amına koydumunun evladı.
Amına kodum sırma saçlısı. Amına bekliyor oğlum Allah.
Anana taparım senin, ananın amına taparım, o buruşuk bin poşeti gibi amına taparım ananın.
Aciz adam lan bu. Allah'tan küfür eder ama.
Orospunun evladı seni.
Gerizekalı salak salak küfür etme.
Konuş amına koydumunun evladı, konuş.
Beyinsiz ben.
Kitabını siktiğimin çocuğu, öyle tek tek söyleme bana, bir kere de söyle.
Şafak çık vent'ten Şafak. Şafak.
Orospu çocuğu, o top Sergen var ya, ananın amına böyle basayım hava. Böyle top alayım amına koyayım, şişirsinler beni şişirsinler, ananın amına gireyim sibobu bir patlatayım orada, ananın amını patlata patlata gezeyim içinde böyle pıs sağa sola çeperlerine vurayım ananın, am duvarlarını dağıtayım senin.
Kitapçının amına Sırma saçlı orospu çocuğu. Amına koyduğumun on karısını saçlı sırma orospu çocuğu seni.
Ananın öyle amının loplarını ikiye ayırayım böyle, vampir Drakula gibi kan emeyim oradan böyle diye amına koydum onun çocuğu, ananın amından kan alayım Kızılay'a bağışlayayım, bütün kan giderlerini karşılayayım, amına koydum onun AIDS'li
Var ya başınız dönüp beyninizi çalarım. Küfürlere bak önümüze ne geçiyor?
Oğlum bu adam kim bu venti çağırırsa onun amına koyayım.
orospu çocuğu seni. Konuş amına koydum onun evladı, konuş gari kitabını
Allahsız adam diyor ki
Ben çağır.
sikeyim.
sövüp duruyor amına koydum çocuğu.
Hala bak tek tek konuşma, amına soktum onun pepemesi seni.
Anasını siktim oğlum. Amına koyduğumun çocuğu.
Amına koyayım, eben seni çıkarırken ağzına vermişler herhalde, sese bak amına koydum onun travestisi orospu evladı seni.
Oğlum amına siktim orospu çocuğu.
Senin ben diksiyonunu götünden sikeyim, amına koydum onun evladı, daha konuşma bilmez amına koydum.
Onun da bir tane daha orospu çocuğu çıksa sana istersen. Amına koydum oğlum.
Kürdü gelmiş burada kelime yapıyor.
Oğlum bak senin ananı amına koyayım.
Sana bak çok akıcı bir şekilde T R T spikerleri gibi küfür ediyorum orospu evladı.
Ananın anasını sikeyim. Karısı orospu çocuğu.
Amına kodumun cahil köpeği. Konuş ananı götünden sikeyim, konuş gari.
Amına koydum oğlum.
Amcık ağızlı. Vente çağırırsın susarsın, ventine geliriz banlarsın.
Facebook'ta küfür var bir daha yayınla lan.
Nasıl bir orospu çocuğusun anlayamadım gitti bak.
Amına kodum sana sesli orospu çocuğu.
Tayyip Erdoğan bir sen iki amına koydumunun evladı.
Sana sesli biliyorsun ya. Bir de şu lafı kelime kelime.
Kendi anasını pazarlayan orospu çocuğu. Ananın amına türban bağlayayım, içine boşalayım orospu çocuğu seni.
Ananın amına gibi Taşını amına.
Amına koydumunun sembolik tarikatı.
Amına kodumun oğlu. Metin açmış orospu çocuğu, oradan küfürleri ezberlemiş.
Konuş lan piç köpek.
Sövüp duruyor yani küfürleri. Amına kodum çocuğu. Anana lastik takayım da bayır aşağı yuvarlayayım amına kodumun. Amına kodum çocuğu.
<laughs> Lafa bak amına, lastik takayım diyor.
Ananı sikeyim seni.
Amcık ağızlı top olan benim lan, lastikten olan benim. Ananın götüne top gibi gireceğiz dedik ya orospu çocuğu.
Ananı sikeyim top sergen.
Sen nasıl lastik takıyorsun?
Top sergen.
Amına koydumunun ergeni seni.
Top sergen.
Orospu çocuğu da lise okuyor amına kodumun cahili.
Top sergen.
beş sene üst üste lise okuyor. Lise öğretmenleri anasını siktiriyor orospu çocuğu geçmek için. Sen böyle bir orospu çocuğusun.
Aldınız mı lan ses kaydı?
Senin o Kürt abinle seni üst üste koyayım.
Çekiyorum şunu amına.
Ortanıza da ananızı koyayım. Kendi ananızı sikin amına koydumunun delileri.
Bakın bakayım yapıyorum hadi görüşürüz.
He, şarkı yapıyormuş, asi style'lamış. Abinin amına mikrofonu sokayım senin orospu çocuğu.
Hadi kolay gelsin.
Birbirlerini parmaklıyorlar evde, P K atıyorlar beraber amına soktumunun gayleri. He ne oldu amına kodumun oğlu? Ancelik kelime amına, boş kelime.
Hadi kolay gelsin.
Neymiş Allah söylüyormuş.
Hadi kolay gelsin.
Senin ta Allah'ını götünden sikeyim.
Anasını siktim. Küfür Ağzını keserim.
Seni bu dünyaya getireni götünden sikeyim ben amına koydumun evladı.
Allahsız.
He.
Sessiz.
Amına kodumun şeytan.